Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine herkesin çok seveceği güzel bir ana yemek tarifim var. Krep sarma yaptım, tavuk soteli. Ben üzerine beşamel sos değil krema kullandım. Denemek istedim ama gerçekten çok güzel oldu. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Bu arada ben kreplerimi daha önceden yapmıştım. Krep tarifini videonun sonundaki linkte bulabilirsiniz. İlk olarak tavaya aldığımız bir adet soğanı kavuralım. Soğanlar yumuşadığında tavuklarımı ekleyeceğim. Daha sonra bir tatlı kaşığı kadar domates salçası kullandım. Aslında ben burada domates sosum olsa domates sosu kullanacaktım. Olanlar kullanılabilir. Daha önceden biraz haşladığım tavuğumu da ekliyorum. Ben buzluğa öncesinde böyle doğrayıp atıyorum. Daha sonra çözmek için de biraz haşlıyorum. Ondan böyle beyazlıklar var. Baharat ve tuzu eklediğim kısmı çekmemişim ama siz burada baharat ve tuzunu da ekleyin. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra tavuklar suyunu çektiğinde artık altını kapatabilirsiniz. Artık kreplerimizin içine sarabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi kreplerimizin arasına tavuğu yerleştirip krebimizi katlayalım. Dediğim gibi ben beşamel sos yapmadım. İsteyenler için beşamel sos linkini de bırakıyorum. Beşamel sos yapıp da krema yerine kullanabilir. Kremalı da ama gerçekten çok güzel oldu. Kremamı da tavukların üzerine gezdiriyorum. Kreplerimin üzerine gezdiriyorum. Daha önceden rendelediğim biraz kaşardan da gezdireceğim. Ve daha önce ısıttığım 180 derece fırınıma yaklaşık 20 dakika kadar ve kaşar eriyene kadar fırına bırakıyorum.
Evet, tarifim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız diyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.